Klasik Otomobil Kulübü eski başkanı Aydın Harezi programımızın Onun Stili bölümünün bu haftaki konuydu. Koleksiyonunda yer alan bazı otomobilleri Rahmi Koç Müzesi'nde de sergilenen Harezi ile hem koleksiyonunu hem de Arnavutköy'de yeni açtığı İran Mutfağı konseptli restoranını konuştuk.
The sky's full of lights. The snow provides a silent cover in moonland. Under the stars, under the snow. And I follow this car, and I follow that car through the sand, through the snow. I turn on the radio, I listen to the DJ.
Klasik otomobil merakı, işte İngiltere'de talebeyken ilk otomobilim param yetmediği için 1960 model bir Mini Morris'ti. Oradan başladı. Biraz da vakit ve nakit imkanı çoğalınca diyebiliriz. İşte yavaş yavaş koleksiyonumuz oluşmaya başladı. Ama ilk aracımı 1995 yılında satın aldım. 1941 model bir Mercedes. Şu anda Koç Müzesi'nde sergileniyor. Ondan sonra işte diğer araçlar takip etti.
Şu an Koç Müzesi'nde kaç tane aracınız var?
İki tane aracımız var.
Bir Mercedes, diğeri.
Öteki de Mercedes. O da 1951 model bir Mercedes. Ama kulüp olarak, Klasik Otomobil Kulübü olarak orada bir 10-12 tane aracımız her zaman teşhirde bulunuyor.
Bugün kaç arabanız var koleksiyonunuzda?
Saymıyorum nazar değmesin diye, bereketi kaçmasın diye. Ama 10-15 arası diyebiliriz. Daha sonraları da işte diğer araçlar takip etmişti koleksiyonu. Şu anda yaslandığımız araçta koleksiyonun en son üyelerinden diyebiliriz.
Biraz bahsedebilir miyiz?
Memnuniyetle bu araç rahmetli Hulusi Kentmen'in sahip olduğu otomobil ve birçok Türk filminde yer almış. Yani koltuğunda Fatma Girikler, Belgin Doruklar, Türkan Şoraylar'ın oturduğu bir araç. Onun için tarihi anlamı da çok önemli.
Çok kıymetli.
Zaten bir klasik otomobil alırken sadece araç değil, o araçla ilgili bir tarih de alabiliyorsanız o aracın kıymeti daha çok oluyor. Onun için işte demin bahsettiğim 41 model otomobil Cicero denilen bir zamanlar ajanlık yapmış birisine aitti. Çekimini yapmış olduğunuz Rolls Royce Ivana Trump tarafından kullanılan bir araçtı.
No trace at all. But somebody Needs you. Oh, oh, and that somebody is me, babe.
Koleksiyonunuzdaki en sizin için kıymetli, en nadide eser diyeyim, en nadide araba hangisi, otomobil hangisi?
Onu da size şöyle bir benzetmeyle cevap vereyim. 7-8 çocuklu bir anneye hangi çocuğunuzu daha çok seviyorsunuz diye sorarsanız hepsinin yeri ayrı der. Benim için de öyle. Arabaların hepsi özel durumlarından ötürü ayrı ayrı sevgiye tabi tutuluyorlar diyebilirim.
Hay Allah, alamayacağız sizden yani.
<laughs>
<laughs> Peki gündelik hayatta çok kullanmıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama hani böyle ara sıra çıkıyor musunuz İstanbul'a tura?
Yok, tam aksine, yani havanın müsait olduğu her fırsatta muhakkak bir klasik kullanmaya gayret ediyorum. Çünkü bu hem keyif için önemli hem de araçların kullanımı çok önemli. Yani muhakkak her araç en az ayda bir çalıştırılıp şöyle bir dolaştırılması gerekiyor. İşte gerek mekanik aksamının yağlanması, gerek contalarının kurumaması için. Ama her fırsatta gündelikte kullanıyorum. Daha önce çektiğiniz Pagoda Mercedes iki kişilik spor araba en çok gündelik kullandığım araçlardan bir tanesi. Ama daha kalabalık eşim ve çocuğumla beraber çıkacaksak, hava müsaitse bu Ford'la çıkıyoruz. Kapalı havalarda da üstü kapalı bir klasik arabayı her zaman tercih ediyoruz.
Ne güzel.
Somebody needs you. And everything moves slow. Under the stars, under the ash, to the sand, and the night drifts in.
Aklınızda var mı? Yani şu aracı da almak istiyorum, şu otomobili de almak istiyorum dediğiniz araçlar vardır belki.
Tabii ki yani rüyalarımı süsleyen bir sürü araç var. Ama bir numaralı Gullwing Mercedes. Bu martı kanat dedikleri 50'li yılların sonlarında üretilen spor Mercedes'in spor modeli.
Hı hı.
Hatta geçen sene onu yeniden üretmeye başladılar, yeni versiyonunu. Ama bir 58 model Gullwing hayalimdeki araç diyebilirim.
That somebody needs you.
Kulübümüz 1990 yılında kuruldu ve Türkiye'nin ilk klasik otomobil kulübü. 500'e yakın bir üyemiz var ve ben de bu güzel kulübün iki dönem başkanlık yapma şansını elde ettim. Kulübümüzün aktiviteleri genellikle klasik otomobil rallileri oluyor. Onun yanı sıra da hem klasik otomobil sevgisini aşılamak, hem Türkiye'mizin tanıtımında faydası olması açısından bir sürü etkinlik yapıyoruz. Hem yurt dışındaki rallilere katılarak hem düzenlediğimiz rallilere yurt dışından katılımcıları davet ederek hem ülke tanıtımına hem de turizm sektörüne faydamız olduğunu düşünüyorum.
Klasik otomobil sahibi olarak ve sever olarak bir başka klasik otomobil sahibi arkadaşınız olduğunda hani varsa vardır mutlaka da nasıl algılıyorsunuz birbirinizi? Onun arabasını kıskanır mısınız mesela?
Bir kere kıskanmak demeyelim de takdir ederiz. Bu dostluk ve arkadaşlık ortak hobinin paylaşılmasından dolayı daha da yakınlaşıyor ve rallilerde geçirilen zaman birebir 2-3 gün boyunca sabah akşam beraber olduğunuz için ve rallide başınıza geçen olayları paylaştığınız için nasıl avcılık sonrası hikayeler, ralli sonrası da herkesin bir hikayesi oluyor.
Evet.
Bütün bu paylaşımlar sizi o kişilerle daha yakın yapıyor. Onun için keyifli bir beraberlik oluşuyor.
The snow provides a silent cover in moonland, under the stars, under the snow. And I follow this car, and I follow that car through the sand.
Benim babam İran Türklerinden, Azeri Türklerinden olduğu için ben burada doğup büyümeme rağmen tabii ki insan köklerine merak sarınca ve de 2500 yıla dayalı bir kök olduğu için İran kültürü ve sanatı her açısından çok edebiyatı olsun, şiirleri olsun çok değerli bir kültüre sahip.
Hı hı.
Aynı zamanda yemek kültürü de çok ilgi çekici. Onu Türkiye'de güzel bir şekilde tanıtmak istedim. Böylece bu restoranımız da açıldı.
Under the stars, under the ash, through the sand, and the night drifts in. The snow provides a silent cover, and I'm not your favorite lover. I turn on the radio, and it must feel nice.
Medikal sektörde aktivitelerimiz var. Türkiye'ye ilk lazer cihazlarını biz getirdik ve sektör oldukça genişledi. Estetik alanında çalışmalarımız var. Birkaç tane medikal estetik kliniklerimiz var. Onun yanı sıra dediğiniz gibi inşaat sektöründe kendim inşaat mühendisi olduğum için restorasyon ağırlıklı çalışmalarımız var. Şu anda bulunduğumuz binayı da ben restore ettim.
Hı hı.
Bir tarihi eser olarak. Dış ticaretimiz var. İşte burada butik otelimiz ve altında da bulunduğumuz lokanta var. Eğleniyoruz yani. Evet.
Evet, kesinlikle eğlenceli ki otelin odalarının isimleri de çok hoş. Vaniköy, Ortaköy, Yeniköy, Arnavutköy.
Yeniköy, Arnavutköy, evet.
Çok hoş butik bir otel.
Evet. Eskiye merak her yönde var. Yani nasıl eski arabaları restore edip yenilemek hoşuma gidiyorsa eşya konusunda da gerek ben gerek eşim de aynı zevke sahibiz. Bir eşyanın da tarihi değeri olması bizi mutlu ediyor.
Hı hı.
Onun için seçtiğimiz sandalyelerde hepsi değişik dönemlerin özelliğini taşıyan orijinal antika sandalyeler. Tabii böyle bir mekana 30 tane aynı tipten sandalye bulma imkanı olmadığı için hepsi farklı dönemlere ait ama yine de ortak özellikleri antika olmaları, böyle bir dekorasyon kararı verdik.
The sky's full of lights. The snow provides a silent cover in moonland. Under the stars, under the snow. And I follow this car.
Hayyam Arnavutköy'de. Bunu başka bir yerde açmayı düşünüyor musunuz?
İnşallah işte daha çok yeniyiz. 1,5 ay oldu açılalı.
Hı hı.
Şefimiz İran'dan geldi. İşte kendisininle beraber yemekleri yaparak, tadarak, dostlarımızla paylaşarak Tabii her kültürün damak tadı farklı olabiliyor. Mühim olan o damak tadını bulunduğunuz yöreye az da olsa adapte etmek.
Hı hı. İran mutfağıyla Türk mutfağı aslında birbirine çok farklı gözükse de benzer tatlar var.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Mesela pilav, orada da pilav çok tüketilen
En çok tüketilen
yiyecek.
yiyecek diyebiliriz. Tabii pilavın yanında kebapların yanı sıra soslu yemekleri de var.
Hı hı.
Sebzelerle ve etle yapılmış veya tavukla yapılmış. Balıkla da pilav yiyorlar onlar.
Evet.
Sebzeli bir pilav ve balık güzel bir diş oluşturuyor onlar için.
Aa, evet.
Tabii pilavın yanında çay da çok önemli İran'da.
Teşekkürler. Çay da önemli. Bu da çayın şekeri galiba.
Bu da evet, bu nebat şekeri adıyla anılan, bu onun safranlı versiyonu.
<laughs> Değişik.
Bu düz beyaz olarak da bulabiliyorsunuz ama bu safranla karıştırılıp böyle sarı renkle elde ediliyor.
Hı hı.
Hatırlarım küçükken çocukların ateşi çıktığında falan bu şekerle yapılan içecekler verilirdi. Ateşi düşürmek açısından. Yani sağlığa da faydalı bir yapım. Tabii şekerin kristalize edilmesiyle oluşuyor.
Bu şekilde oluyor. Evet.
Ve içinde de safran bitkisi var.
Böyle batırıyoruz.
Güzel bir şey.
Whispering DJ on the radio. Whispering DJ on the radio. I'm not your favorite lover. I'm not your favorite lover. And it must feel nice. It must feel nice to leave no trace, no trace at all. But somebody needs you.
Başka hobiniz var mı?
Başka hobim, yani neredeyse hobilerim yaşamımın büyük bir bölümünü alıyor diyebiliriz. Golf oynuyorum son 15 senedir. O da bir büyük keyif alarak yaptığım bir hem spor hem hobi. İşte klasik otomobiller, yemek yapmak, onu da hobi olarak görüyorum. Çünkü <laughs> bence insan keyif aldığı şeyleri hobi olarak geliştirmesi lazım.
Oh, oh, yeah, that somebody is me, babe. Under the stars, under the snow, your eyes were closed. You were playing with the